Tanesi kamera içerisindeki sahne hareketlerinin yapılması. Yani e, Lumion içerisinde çok rahat bir şekilde bu şekilde dolaşmanın en büyük avantajı sahne içerisinde eklediğiniz objelerin etrafında dolaşmak ve animasyon ve resim çıktısı almak. Şimdi burada daha önce bir oyun kullandıysanız e, Lumion'a çok çabuk aşina olacaksınız. Oyun oyunlar içerisindeki e, klavye hareketleri ve mouse hareketleri Lumion içerisinde de aynı. Eğer e, oynamadıysanız da e, çok basit bir şekilde e, şimdi göstereceğim komutlarla beraber kullanabileceksiniz. Şimdi Lumion içerisinde baş hareketi, yani bakış hareketi, mouse'un sağ tuşuna bastığınızda, basılı tuttuğunuzda bu şekilde sağa veya sola bakabiliyorsunuz. Aynı şekilde basılı tuttuğumda yukarı ve aşağı bakabiliyorsunuz ve e, mouse'un scroll tuşu, yani e, tekerlek tuşuna ileri yaptığınızda yakınlaşıp geri yaptığınızda uzaklaşıyorsunuz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Mouse'un yine orta tuşuna bastığımda yumuşak bir kamera hareketiyle sağa ve sola bu şekilde hareket yapabilirsiniz. Yine ileri ve geri ittiğimde bu şekilde kamera hareketlerinin çok yumuşak bir şekilde e, hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Şu an scroll tuşuna basılı tutuyorum ve bu şekilde kamera hareketlerini yapıyorum gördüğünüz gibi. Çok yumuşak bir şekilde e, kamera geçişlerini bu şekilde sağlayabilirsiniz. Klavyeden W tuşuna bastığınızda ileri, S tuşuna bastığınızda geri gelir. D tuşu sağa, A tuşu da sola gider. Yani ben bunu mouse'umda kullandığımda hem kafamı çevirip hem ileri tuşunda W tuşuna bastığımda aynı zamanda A harfiyle bu şekilde dönebilirim etrafında gördüğünüz gibi. Şu an D harfine basıyorum. Bu şekilde çok kolay bir şekilde S harfiyle de geri gidebilirim. E harfi aşağı doğru kamera hareketlendirir. Q harfi de yukarı doğru kameraya yukarı çıkmasını olanak tanır gördüğünüz gibi. Aynı zamanda mouse'umun sağ tuşuyla bu şekilde dönme hareketini yapıyorum. Lumion içerisindeki kamera hareketleri çok basit. Aynı zamanda hızlı kamera özelliği var. Yani hızlı kamera hareket ettirme özelliği var. Shift tuşuna bastığınızda ve W tuşuna bastığınızda kameranın çok hızlı bir şekilde hareket ettiğini göreceksiniz. Görüyorsunuz. Nasıl daha yavaş yapabilirim? W ve Space tuşuna bastığınızda görüyorsunuz. Büyük tuş, klavyeden büyük tuşa bastığınızda ee, çok yavaş bir şekilde ilerliyor. Çok çok fazla hızlı yapmak isterseniz W, Shift ve Space tuşuna bastığınızda gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde hareket ediyor. Yani en hızlısı bu. Shift hızlı, gördüğünüz gibi. Space tuşu çok yavaş ama W, Shift ve Space'e bastığımda çok hızlı bir şekilde kamera hareketini sağlıyorsunuz.
Tabi bu çok hızlı kamera hareketi e, animasyonda ve e, resim çıktılarında ve animasyonda veya kameranın e, hareketlerinde e, pek uygun olmuyor. E, en e, yumuşak hareket scroll tuşuna, mouse'un scroll tuşuna bastığınızda bu şekilde e, çok yumuşak bir şekilde kameranın hareketini yaptırabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi.